Şu anda Vadistanbul'da alışılmışın dışında farklı konsepte 1000 metrekare kapalı alanı olan ve 250 metrekare teras kullanımı olan bir ofis gezdireceğim size. Hadi buyurun birlikte gezelim. Ofisimiz mobilyalı ve gördüğünüz gibi arkada 50 kişinin aynı anda çalışabileceği workstation'larımız var. İç kısımda ise yönetici odalarımız, toplantı alanlarımız ve phone booth'larımız mevcut. Evet, yönetici odalarımızın ve toplantı alanlarımızın bulunduğu hollerden sonra tekrardan bir açık ofis alanımız daha var. 30 kişinin çalışabileceği bir workstation alanımız mevcut. Ve yine insanların çok rahatlıkla teras alanına çıkıp kahve molaları ya da sigara molalarını verebileceği 250 metrekarelik bir teras kullanımımız var. Bulunduğumuz alandaki en büyük avantajlardan bir tanesi ise Vadistanbul AVM'nin içerisindeki havarayla metroya ulaşım, hem gün içerisinde hem de mesai sonunda kendilerine ve ailelerine zaman ayırabilecekleri bir lokasyonda bulunması. Ofisimizin üç cephesinin açık olması, tamamen cam olması ve tam boy olması gün boyu çok iyi ışık almasını sağlamaktadır. Altımızdaki zemin yükseltisi sülfattan kullanılmış ve 60 dakika yanmaya dayanıklıdır. Yangın sensörlerimiz, sprinklerlarımız, elektrik sistemimiz, Mitsubishi marka iklimlendirmemiz mevcuttur. Çok cazip bir yerde iş yerinizi ve ofisinizi bulundurmak istiyorsanız sizleri bekliyoruz.